Bugün sizlerle Minecraft çekiyoruz. Bir önceki bölümü beğendiyseniz bir önceki bölümü izleyebilirsiniz. Bir önceki bölümde çok ses olmuştu. Onu fark ettim. O yüzden bu bölümde full ses kıstım. Daha güzel oldu. Bir de oyunu hatırlarsınız birinci bölümü dinlediyseniz. Oyun çok kolay modundaydı. Ama ben normal moda getirdim. Ve normal modda olduğu için tabii ki de zombiler yine gelmiş. O yüzden bunları taş koyarak öldüreceğim. Mecbur. Dur şuraya da koyayım. Hoppala, ilk önce yatsam mıydı? Nereye geldiniz bakalım gelin. Ha gelin. Ha. Ya o iskelet var. İskelet var. Ha? Allah vurdu. Neyse. Sabah olunca ölürler. Köylüye bak, kalk. Ama bak sakın dışarıya gitme. Sakın. Sakın dışarıya gitme. Kal burada. Bak seni güvende tutacağım. Ya yine uyuyor. Ben uyuyacağım ben. Hayır, yakında canavarlar var diyor. Öldürmem gerekiyor canavarları. Abim siz nasıl yaratıksınız ya? Tamam gelin. İlk önce beni ısırmak isterdi bu. Dur bir dakika, şunu yanlış yere çektim. Gelsene. Nereye gitti o acaba? Köylü uyumaya devam ediyor canım arkadaşım. Kalk, ben uyuyacağım. Ben uyuyacağım ya. Ok atsaydım keşke. Ama okum yok ve yayımda. Gel bakalım gel. Ya gelin aga bir yan. Gelin, ne olacak? Ya Rabbi ya. Hadi bir gelin. Bak bir gel, sana ödül vereceğim bak. Sana diyorum zombi. Sana. Bak sana diyorum. Duyuyor mu beni? Duymuyor. Ses kısık çünkü. Ben mi dışarıya çıkacağım illa ya? Ya of. Camda yapamamış. Gel bakalım öldüreyim seni bir. Tamam sen de.
İlla köylünün gitmesi lazım. Neyse mecbur kıracağım. Oh, sen de öldün. Şurayı bir kapatayım ilk önce, sonra yarın cam yaparım. Haydi köylü kalk. Bak kalk. Senin yüzünden bir şey yapamıyorum bak. Tamam sen bilirsin. Allah şükür uyuduk. Daha oyunun ilk dakikası şey yapıyoruz ya. Zombiyle uğraşıyoruz. Daha video çekiyoruz ya. Sakın ha, sakın. Sakın. İnceleyeceğiz sadece. Şurayı da kapatayım. Buradan çıkaralım. Şurayı da kapatayım. Tamamdır. Şey ben bir tane buraya üste çıkış yapacağım. Şuradan geçsin bence. Böyle rahatça görebilirim. Şimdi bana merdiven gerekiyor burayı yapmak için. Merdiven, merdiven, neredesin merdiven? Şöyle merdiven. Merdiven için çabuk gerekiyor. Bize 6 tane yeterli olur kesinlikle. 3 tane olsa şaşırırım ama o kadar tahta boşuna gitti. Ya gerçekten bir tane mi ya? Bir tane değil, kendim yiyeyim bak. Ha, çıkamadım. Hı, çıktım. Şimdi ölmeyenler nerede bakalım? Örümcek ve creeper kaldı. Onları da şimdi öldüreceğiz mecbur. Şimdi ben bu evi büyütmek istiyorum. Şey yapalım, sandık. Sandık yapalım bir tane, yapmıştım işte. Tamam. Bu taşın burada ne iş var ya? Kıramadım.
Sandığı nereye koyayım? Evin biraz daha büyük olması gerekiyor. Bence yatağı bak şuraya koyalım. Yatağı kıralım bir. Sonra. Bir de arkadaşlar ben hep şunu düşünüyordum. Elle fırın kırılır mı diyordum. Hep aklımda bu soru vardı. Ama kırılıyormuş. Bilmeyenlere de söyledim. Köylü orada ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun köylücüğüm? Ne yapıyorsun ha? Şeylerin seni öldürmesini mi bekliyorsun? Ben öldüreyim istersen seni. Neyse. Buraya bir tane sandık. Şöyle yatağımız ile şeyimizi alalım. Ve buraya da şeyimi koyduk. Ve bunu da şöyle koyalım. Evet, böyle. Bir ne bir ne bir ne bir. Bir vuruşluk canım kaldı. Bundan vursam, demir kılıçla vursam öleceksin. Uy, tahmine bak. Nasıl tahmin ettim? Ben üstte teras yapacağım ya. Bence öyle olsun. Ne dersiniz arkadaşlar? Teras yapayım değil mi üstte? Ben bu videoyu bitirince siz yatarsınız. Bir sonraki bölümde eğer istemezseniz yapmam. Kırarım. Ne isterseniz onu yaparım arkadaşlar. Burada bir de maden yeri yapacaktık. Ona ne oldu acaba? Sonra şimdi şöyle şurayı bir kıralım. Burayı güvenli hale getirmemiz gerekiyor bir de. Yoksa zombiler bizi öldürebilir. Veya iskeletler. İskeletler düşürür buradan yoksa. Aa, benim biraz daha şey kazmam gerek. Buradan rahatça kazarız böyle değil mi? Aa, ne ara 9 dakika oldu. Neyse. Bize 7 tane yeterli olacak belki. Konuşamadım. Şey dedim. Yeterli dedim. Yeterli.
Tamam. Bir de kapatacağım. Bana hala blok gerekiyor. Burayı da bir ışıklandıralım. Nasıl ışıklandırabilirsek. Bunları kıralım. Şunu da kıralım. Sonra şunu da kırmamız gerekiyor. Kıramadım yine. Şimdi şöyle geri gelelim. Ya neden ben sürekli yanlış koyuyorum ve şey yapıyorum? Neden baltayla Ya bugün benim beynimde bir şey var ya. Bugün gerçekten benim beynimde bir şey var. Ben ne yapıyorum ya? Yanlış yere koyuyorum hem de şey ne yapıyorsam artık. Ya abicim kaç tane yeterli? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane herhalde. Buralar karanlıklığa başladı. Hayır. Köyün diğer tarafı burası. O zaman şöyle yapacağız. Buradan daha ileri gitmeyeceğiz. Şöyle kalsalım. Böyle kalacağız mecbur. Tamam. Bu kadar yeterli herhalde. Doğru saydım mı sayamadım mı bilmiyorum. Tamam. Evet. Yaptık. Taş kazma yerimizi yaptık.
Şimdi bana bayağı bir odun gerekiyor. Çünkü işte teras yaparım. Bir de şu taş yerine çiftlik de yaparım. Burasına çiftlik, burasına yarısına tarım. Aslında buraya ev yapabiliriz ha. Burada mı kalak ya? Bence burada kalak. Şurada tavuklar falan var, onları alırım. Şimdi ekmekleri ve koyunları almak için inekler ile koyunları almak için bana buğday gerekiyor. Onun için de tarım yapmam gerekiyor. Yani tohum toplamam gerekiyor. Nefesim bitti. Tavukları için tohum gerekiyor. Onun için de tohum bulmam gerekiyor çimenlerden. Bir tane daha var da onu yemek haram olduğu için almayacağım. Günaha girmeyelim diye. O da domuz. Söylemek istemezdim ama. Şimdi o zaman tarımaya başlayalım. Ben kürek yapayım ya. Ya evin iki tane kapısı var. Bir tanesinden çıkıyorum. Bir tanesinden de giriyorum. Haydi haydi neredesin? Şuradan bir tane tahtadan yapayım bari. Şimdi yapacak tek bir şey kaldı. Odun kalacağız. Tohum bulacağız. Büyüteceğiz. Daha yapacak çok şey var bu dünyada. Burayı kesinlikle ama kesinlikle şey yapalım ya. Burasını diyemiyorum sürekli. Işından ya of demeyeyim daha iyi. Şurayı kapatayım. Tamam. Kömür yok mu ya? Aa, gece oluyor. Hemen yatayım. Hemen yatsam iyi olur. Zombiler falan çıkmasın. Hayır, sürekli basacağım. Arkadaşlar video 15 dakika olmuş. Şimdi uyuduk. Bu çok uzun bir tane video oldu. Tarımı yaptıktan sonra keçi diyorum inek ve koyun gibi şeyleri yakalayabiliriz. Ve tohum da bularsak çok güzel olur.
Ve o zaman buraya tarım olsun o zaman. Buraya tarım. Şöyle 3 blokluk bir tane yer yapalım. Bir de bana bir tane odun gerekiyor. Ben ışıklandıracağım burayı. Bir tane odun. Bir tane abi, bir tane, bir tane. Şöyle şurayı kazayım. Mecburum. Mecburum. Şöyle. Ya elime gelmedi. Neyse alayım. Dur, kapıları kapatmıştım değil mi ben? Zombi sandım bunu ya. Korktum. Burayı da neden koydum ben? Şimdi dur, fırına gitmem lazım. Ya neden kapatmadım ben burayı ya? Bir de ben buradan nasıl geçtim? Sanki parkur yaptım ya. Değil mi? Sanki parkur yaptım. Şimdi bir daha gidiyorum. Bu sefer bir şey olmaz inşallah. Ama bana biraz daha toprak gerekiyor. Ben şuradan bir tane merci yapacağım. Atlayacağım. Hemen kapıdan gitmek istemiyorum. Şöyle su kovasını alalım. Zaman çok hızlı geçiyor. Şimdi. Hoppala. Sizce bu işte nasılım? Şimdi. Bana birazcık toprak. Toprak, toprak. Biraz da ağaç gerekiyor. Ağaç da dikerim aralarında da nasıl çıkacak tohumu acaba? Şuradan kazmıştık bir önceki bölümde. Buna herhalde şey yeter. Evet, 9 yetiyor.
10 oldu. Yedekten bir tane toprağımız var. İnşallah köylüler orada zıplamaz ya. Zıplarsa bittik. Bir de buğday olunca zıplarsalar işimiz bitti. Yeniden yapmak zorunda kalacağız. Bir de benim karnım acıkmış. Şöyle. Benim yemek pişirmem de gerekiyor. Ya ben neden o şeyi pişirmedim ya? Neyse. Şunu şuraya koyayım. Burada zaten varmış. Buradan kömür alırız. Şöyle bir tane merdiven koyayım. Şöyle. Heh. Burada bir tane ışık varmış. Işık var mı burada? Yok. Şuraya koyayım bir tanesini. Aşağıda var mı? Aşağıda. Aşağıda.
Bay bay arkadaşlar.